Herkese merhabalar. Bir önceki videomda bahsetmiş olduğum gibi bugün sizlerle iki renkli brioche ya da iki renkli selanik örgüyü göstereceğim. Bir numune örgü 11 ilmek üzerinden ördüm ve şu an sizinle görüntüde paylaşıyorum. Şimdi sizinle beraber bunu nasıl ördüğümüzü göstereceğim. Oldukça yumuşak dokulu bir örgü oluyor. 3 boyutlu bir görüntüsü var. Bunu berelerde, atkılarda, hırkalarda ve kazaklarda çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hem büyükler için hem de küçükler için oldukça güzel bir desen. Şimdi size hızlıca bunu nasıl yaptığımızı da göstereceğim. Ben yine onu 11 ilmek üzerinden yapmıştım. Bunu da yine 11 ilmek üzerinden attım, ilmeklerimi hazırladım. Şimdi onun üzerinden sizlere bunu nasıl ördüğümü göstereceğim. İlmeklerimi attım. Şu an arka sırasındayım. Arka sırasında ilk önce ben şunu da kaldırayım. Yoksa Bıdık Hatun şu an oynayacak ip, yumak arıyor kendisine. İlk sıramızı bir önceki videomda Selanik'te anlattığım gibi ilk önce bir düz bir ters olarak kuruyoruz. İlk ilmeğimi düz olarak aldım. İkinci ilmeğimi ters olarak aldım. Yine tekrar size hatırlatayım. İlmek yönlerini uygun şekilde düşmesi için ipimi ben sol elimde yürütüyorum. Siz istediğiniz şekilde örgünüzü kurabilirsiniz. Bir düz bir ters olarak bu sırayı tamamlıyorum, ilk sırayı. Burası çünkü arka sıra. Asıl ana modelimizi ön sıraya döndüğümüzde bundan sonraki sırada kurmuş olacağız. Evet. Arka taraftan bir düz bir ters lastiğimizi kurduk. Şimdi normal Selanik olduğu zaman benim ipim burada, buradan devam etmem gerekiyordu. Ama bunu bu şekilde yapmayacağız. Bunu yapabilmemiz için ya benim kullandığım gibi misinalı bir şiş ya da çorap şişi denilen iki tarafı açık olan şişlerden kullanmanızı öneririm. Çünkü ipimizi yan tarafa kaydırıyoruz, ters çeviriyoruz ve diğer ipimize geçiyoruz.
Bu sırada diğer ipimizi işe dahil edeceğiz. Bizim bu modelimizde bir sıramızı oluşturabilmek için 4 sıra örmemiz gerekiyor. Her 4 sıralık işlem bir sıra edecek. İlk ilmeğimizi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğim burada ters ilmek. Ters ilmeğimi lacivert ipimle örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şişimi ipimin arkasından geçirerek düz ilmeğimi örmeden aldım. Üstüne dolama yaptım. İpimi tekrar öne aldım. Bir sonraki ilmeğimiz ters ilmek. Ters ilmeğimi lacivertle ördüm. Düz ilmeğe geldik. Şişimi ipimin arkasından alıp düz ilmeğimin içinden geçirdim. Örmeden aldım. Üstüne dolama yaptım. Ters ilmeğimi örmek için ipimi öne aldım. Ters ilmeğimi lacivert ipimle ördüm. Lacivert ipim tekrar arkada. Düz ilmeğimi örmeden aldım, üstüne dolama yaptım. İpimi öne aldım. Ters ilmeğimi ördüm. Düz ilmeğimi örmeden dolama yaparak aldım. İpimi öne aldım. Ters ilmeğimi ördüm. İpimi arkaya aldım. Pardon, ipimi arkaya almıyorum. Burada düz örerken son lacivert örülen ilmek düz ters olduğu için önde bırakıyorum ipimi ve düz ilmeğimi örmeden direkt hiçbir dolama yapmadan şişimi alıyorum. Örgümü çeviriyorum. İki ip aynı anda bir arada bulunduğu zaman her zaman ilk ilmekleri attığımız ve öne çıkacak olan ipimizi elimize alıyoruz ve onunla örmeye devam ediyoruz. Her zaman için ilk ilmeklerimizi attığımız, ilk kullandığımız ip bizim birinci işlem ipimiz olacak. İlk ilmeğimi düz olarak örüyorum.
Bir önceki sırada ters olarak örülen, lacivertle örülen ilmek şu an önümde. Bunu az önceki sırada düz ilmeklere yaptığım gibi ipimi üstüne dolayarak örmeden aldım. İpimi öne çektim. Şu an çift ilmeklerim ters. Ters ilmeklerimi ikisini birlikte ördüm. Burada dikkatli bakarsanız bunların düz olarak geldiğini, bunların da çift üstüne dolama yapılmış olan ön tarafta, çünkü düzlerin üzerine dolama yapmıştım. Şu an arkasını çevirdiğim için bunun üstüne dolama yapılmış olanlar ters. O yüzden de ters olarak örüyoruz. Düzlerin üstüne dolama yapıyorum. İpimi öne alıyorum. İki ilmeğimi birlikte ters olarak örüyorum. Düzün üstüne dolama yapıyorum. Tersleri birlikte örüyorum. Düzün üstüne dolama yapıyorum. Tersleri birlikte örüyorum. Düzün üstüne dolama yapıyorum. Ters son dolama yaptıktan sonra son ilmeğe geldim. Bu son ilmeğimi örmüyorum. Bu son ilmek sadece ilk ana model sırasında örülüyor. Şu an 3. sırayı ördük. İlk sırada model ilk kurulumunu yaptım. Laciverti ikinci sırada dahil ettim. Üçüncü sırada ters olarak pembe renkli ipimi ördüm. Tekrar kaydırıyorum sağa lacivert ipimi örebilmek için. Lacivert ipimi elime alıyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıradaki gelen çift örülmesi gereken ilmek seti düz. İki ilmeğimi birlikte düz olarak öreceğim. Sonraki ilmeğimiz ters ilmek. Üzerine doluyorum. İpim arkada, öne çekmiyorum çünkü düz olarak öreceğim. Çift ilmeğimi arkadan giriyorum. Dolama yaparak örmeden ters ilmeğimi alıyorum.
İki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ters ilmeğimi dolama yapıyorum. 2 düz ilmeğimi örüyorum. Ters ilmeğimi dolama yapıyorum. 2 düz ilmeğimi örüyorum. İpim arkada. Pembe ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine pembe ipliğime geçtim. Demin bahsettiğim gibi iki ip bir arada. Her zaman için ben ilk başladığım ipim pembe olduğu için pembe ipimle başlıyorum. İlk ilmeğimi düz olarak örüyorum. İkinci ilmeğim lacivert ters ilmek. Bunu üstüne dolama yaparak alıyorum. Örmeden. İpim arkada. Çift ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tek ilmeğimi dolama yaparak alıyorum. Çift ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tek ilmeğimi dolama yaparak alıyorum. Çift ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tek ilmeğimi dolama yaparak alıyorum. Çift ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tek ilmeğimi dolama yaparak alıyorum. Son ilmeğimi de örmeden alıyorum. Örgümü sağa kaydırıyorum. Mavi ipimle de örebilmek için. Sıra lacivert ipe geldi. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıradaki çift ilmek setim ters. Bu örgüde sizi her zaman örgü kendi kendine yönlendirecek zaten. Tekleri örmeden dolama yaparak alıyorsunuz. Çift ilmekleri örüyorsunuz. Bakıyorsunuz çift ilmek ters mi düz mü? Düzse düz, tersse tersten alıyorsunuz iki ilmeği birlikte. Burada ters olarak başlıyor. İki ilmeğimi birden ters örüyorum. Sıradaki ilmeğim tek ilmek. Üstüne doladım aldım. İpimi öne aldım. Ters olarak çift ilmeğimi ördüm. Dolama yaptım. Çift ilmeğimi ters olarak ördüm. Dolama yaptım. Çift ilmeğimi ters olarak ördüm. Dolama yaptım. Çift ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi önde bırakıyorum. En son ördüğüm ilmek ters olduğu için bir sonraki ilmeği örmeden aldım. İki ipim bir arada. Pembe ile başlıyorum.
Burada pembe ile başlayan, pembe iple başladığımız her sırada ilk ilmek örülüyor mutlaka. İlk ilmeğimi düz olarak ördüm. Sıradaki ilmeğim tek ilmek, üstüne doladım, örmeden aldım. Bir sonraki ilmeğe bakıyorum. Çift ilmek ama ters ilmek. Aldım ipimi öne. Ters olarak ördüm ikisini birlikte. Teki dolama yaptım, aldım örmeden. Çift ilmeği ters olarak ördüm. Dolama yaptım, örmeden aldım. Çift ilmeği birlikte aldım. Dolama yaptım, örmeden aldım. Çift ilmeği birlikte aldım. Dolama yaptım, aldım. Öne çektim. Son ilmeği örmeden aldım. Örgümü kaydırdım. Lacivertle devam edebilmek için. De şuraya koyayım, demin bıdıktan kaçırırken hepsini kucağıma aldım. Şöyle arkaya atayım. İlk ilmeği örmeden aldım. Sıradaki ilmeklere bakıyorum. Düz olarak geliyor çift ilmekler. Demek ki düz örülecek bu çift ilmekler. İki ilmeği birlikte düz olarak ördüm. Sıradaki tek ilmeğimi dolama yaptım. Örmeden aldım. İpim arkada. Çift ilmeklerimi düz olarak ördüm. Dolama yaptım. Örmeden aldım. Çift ilmeklerimi düz olarak ördüm. Dolama yaptım. Örmeden aldım. Çift ilmeklerimi birlikte düz olarak ördüm. Dolama yaptım, örmeden aldım. Çift ilmeklerimi düz olarak ördüm. Düz örgü olduğu için arkada kaldı ipim. Arkada bırakıyorum. Örmeden pembe ilmeğimi, son ilmeğimi alıyorum. Ops, pardon. İki ipim de şu an bu tarafta. O yüzden elime pembe ipimi alıyorum. Bu arada örnekte oluşmaya başladı farkındaysanız. Belirgin bir şekilde bu yüzde pembenin baskın bir şekilde ortaya çıktığını, bu yüzü çevirdiğim zaman da baskın bir şekilde lacivert sıralarının oluştuğunu görüyorsunuz. İkinci renk her zaman arka planda kontrast oluşturuyor sadece.
Bir sıra daha örelim. Şunu da söyleyeyim. 4 sıradan oluşuyor dedim ya. Az önce en son laciverti bitirdim. Lacivertle düz olarak örüyordum hepsini. İkinci renginizle çiftleri düz olarak ördüğünüz sıra sizin dördüncü sıranız. Onu bitirdiyseniz demek ki yeni bir dörtlü sıra grubuna başlıyorsunuz demektir. Ve bu dörtlü tekrar sıralarını ne kadar kafanızda oturtursanız daha sonrasında vereceğim örneklerde daha başarılı olursunuz. Çünkü onlarda bu desenin üzerine eksiltmeler ve arttırmalar yaparak şekillendireceğiz örgüyü. Bu sırada da her bir örnek sırasının devamında bu dörtlü sırayı tekrar ediyoruz. O yüzden bunu ne kadar iyi öğrenirseniz o kadar iyi sizin için. İlk ilmeğimi düz olarak ördüm aldım. Sıradaki ilmeğim tek ilmek. İpi doladım, örmeden aldım. Sıradaki çift ilmeğim düz ilmek. Düz olarak ördüm. Doladım aldım. İki ilmeği düz ördüm. Doladım aldım. İki ilmeği düz ördüm. Bu arada dikkat edin. Bazen hani tekli ilmekler diğerlerinin arasına karışabiliyor. Yanlış ilmekleri örmeyin. Doladım aldım. İkisini birlikte ördüm. Doladım aldım. Sonuncuyu örmeden aldım. Sonuncu ilmekler her zaman örmeden alınıyor. Lacivert ipimi alıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki gelen ilmek grubu ikili ilmek. Bakıyorum desene ters bu ilmekler. O zaman ikisini birlikte ters alıyorum. Tek ilmeğim doladım aldım. İpimi öne aldım, ikisini birlikte düz ördüm. Tek ilmeğimi doladım aldım, ikisini birlikte ördüm. Doladım aldım, ikisini birlikte ters ördüm. Doladım aldım, ikisini birlikte ters ördüm.
Son ilmeğimi de örmeden aldım. İki ipim de aynı noktada şu an. Yani iki sıra bitti. Şimdi üçüncü sıraya geçiyoruz. Üçüncü sıraya yine düzde başlıyoruz. Lacivertle dördüncü sırayı yapıp bitirmiş oluyoruz bir örnek grubunu. Pembe iple örmeye başladığımız zaman ilk ilmek her seferinde örülüyor. Sıradaki ilmeğimiz tek ilmek, doladım aldım. Çiftli gruba geldim. Çiftli gruba bakıyorum. Ters ilmek. Demek ki ters olarak örülecekler. Tek ilmeğimi doladım aldım. İkisini birlikte ters ördüm. Dolamamı yaptım. Örmeden aldım. İkisini birlikte ters ördüm. Dolama yaptım. Aldım. İkisini birlikte ters ördüm. Dolama yaptım, aldım. Örmeden sonuncuyu da aldım şişime. Tekrar söylüyorum, unutmayın. Bu örgüyü yapabilmeniz için ya misinalı şiş kullanmanız gerekiyor benim gibi. Yapacağınız şeyin ilmek sayısına göre, şu an ben çok kısa bir misinalı şiş kullanıyorum. Ama daha uzun misinalı şişler de var. Öreceğiniz şeyin ilmek sayısına göre seçebilirsiniz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sırada gelen ikili ilmek seti düz örgü. İkisini birlikte düz örerek alıyoruz. Sıradaki tek ilmeğim örmeden doladım aldım. İkisini birlikte düz olarak ördüm. Örmeden dolama yaparak aldım. İkisini birlikte düz olarak örüyorum. Dolama yaptım, örmeden aldım. İkisini birlikte düz olarak örüyorum. Dolama yaptım, örmeden aldım. İkisini birlikte düz olarak ördüm. En son ördüğüm ilmek seti düz olduğu için ipi arkada bırakıyorum. Bunları da size özellikle söylüyor olmamın sebebi ipin bir sonraki sırada yürüyeceği tarafı ters tarafta bırakırsanız arka taraftan ön tarafa gelip ilmeği örmeniz mümkün olmayacağı için işiniz karışabilir.
Lütfen benim gibi küçük bir parçada, deneme parçasında bunu örün. Eliniz alışsın, gözünüz alışsın. Tek ilmekleri nasıl dolayıp alacağınızı, çift gelen, dolanmış olan ilmeklerin hangi sırada, hangi yönden nasıl alınması gerektiğini, hangi ip renginde, hangi sıraların ters, hangi sıraların düz olarak yürümesi gerektiğini kafanızda netleştirin. Sonraki videolarımda daha kompleks modeller paylaşıyor olacağım sizlerle. Hem onları yapmak istediğiniz zaman kafanız karışmaz, hem de onlara bile gerek kalmadan bu modelle gerçekten kendiniz için veya çocuklarınız için ya da hediye etmek istediğiniz kişiler için çok güzel renklerle kontrast oluşturarak, özellikle size önerim mümkün mertebe seçeceğiniz ipler arasında ciddi şekilde kontrast oluşturacak renk farkı oluşsun. Birbirine yakın renkler seçerseniz bu örneği göstermez. Ebruli iplerle yapabilirsiniz. Onlarla da çok güzel duruyor. Ben sadece size şu an net bir şekilde gösterebilmek için burada lacivert ve pembeyi seçtim. Daha önceki hazırlamış olduğum çalışmada da mavi ve beyazı seçtim. Mesela erkek bebek hırkaları için, şapkaları için gerçekten çok güzel bir seçenek bence. Şu ana kadar beni dinlediğiniz için ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Ben de çalışmalarıma devam edeyim bu şekilde. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için.